Sevgili arkadaşlar, bundan önceki bölümümüzde Mustafa Kemal'in çocukluk dönemini, öğrenim gördüğü sivil ve askeri okulları sizlere anlatmıştık. Bu bölümümüzde ise Mustafa Kemal'in bulunduğu bazı askeri görevleri anlatacağız. Konumuzun başlığı Cepheden Cepheye Mustafa Kemal. Büyük bir komutan, büyük bir asker olan Mustafa Kemal, isteyerek girdiği askerlik mesleğinde üstüne aldığı bütün görevleri başarıyla yerine getirmiştir. İlk görev yeri Şam'daki 5. Ordu emrindeki 30. Süvari Alayı'dır. Buraya 5 Şubat 1905'te gönderilen Mustafa Kemal staj eğitimini burada yapmış ve burada askerlik hayatı başlamış oldu Mustafa Kemal'in. Burada Şam'a giderken arkadaşlarına benim için hayat yeni başlıyor demiştir. Burada subaylara askeri bilgiler verecek ve bölgedeki asayişi sağlayacaktır. Mustafa Kemal Suriye'de bulunduğu sırada yakın arkadaşları ile birlikte Vatan ve Hürriyet Derneği'ni kurmuştur. Bu dernekle Mustafa Kemal Osmanlı Devleti'nin çöküşüne çözümler aramış ve burada fikirlerini çevresine ve arkadaşlarına özgürce ifade etmiştir. Ve Osmanlı Devleti'nin çöküşüne nasıl çare bulunabilir? Bu tür fikirleri arkadaşlarıyla tartışmıştır. Daha sonra Mustafa Kemal aynı yıl içerisinde Manastır 3. Ordu Kurmaylığında da görevlendirilmiştir. Sevgili arkadaşlar, şimdi bundan sonra Mustafa Kemal'in askerlik hayatında iz bıraktığı bazı görevleri anlatacağız. Bu görevlerden ilki 31 Mart isyanının bastırılmasında görev yaptığı Hareket Ordusu'nun kurmay başkanlığıdır. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Meşrutiyet'e karşı İstanbul'da bir ayaklanma çıktı. 31 Mart ayaklanması adı verilen bu olay Selanik'ten gelen Hareket Ordusu tarafından bastırıldı. Mahmut Şevket Paşa'nın komutanlığını yaptığı ve Mustafa Kemal'in kurmay başkanlığını üstlendiği bu orduya Hareket Ordusu'nun adını veren bizzat Mustafa Kemal olmuştur. Evet, bu ordunun oluşturulmasında kurmay heyetinde görev yapan Mustafa Kemal bu isyanın bastırılmasında da önemli bir görev üstlenmiştir. Mustafa Kemal'in diğer bir görevi, hayatında, askerlik hayatında iz bırakan diğer bir görevi Trablusgarp Savaşı'dır. Mustafa Kemal İtalya'nın Trablusgarp'a saldırması üzerine Enver ve Fethi Beylerle birlikte Derne ve Tobruk'ta İtalyanlara karşı başarılı savunmalar yapmıştır. Mustafa Kemal Trablusgarp'a gizlice tüccar kılığında ve Şerif takma adıyla gitmiştir. Sevgili arkadaşlar, Trablusgarp bu dönemde Osmanlı Devleti'nin son Kuzey Afrika toprağıdır. Ve Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'a kara bağlantısının olmamasından dolayı yardım götürememiştir, gönderememiştir. Bundan dolayı da deniz yoluyla Enver ve Fethi Beylerle birlikte gizlice Trablusgarp'a bir tüccar kılığında gitmiş ve Şerif takma adını kullanmıştır. Ve buradaki başarılarından dolayı daha sonra binbaşılığa terfi etmiştir.
Balkan Savaşları'nın patlak vermesiyle buradan ayrılmak zorunda kalan Mustafa Kemal daha sonra Sofya Askeri Ateşeliğine de atanmıştır ve Mart 1914'te de yarbaylığa yükseltilmiştir. Sevgili arkadaşlar, 7. Sınıfın son ünitesi olan Ülkeler Arası Köprüler ünitesinde de görmüştük. Burada Trablusgarp Savaşı'nın sonucunda Osmanlı Devleti İtalyanlarla Uşi Antlaşması'nı imzalamıştır. Bu antlaşmayla Trablusgarp ve Bingazi İtalyanlara verilmiş, 12 adada geçici olarak bu devlete bırakılmıştır. Ve bu antlaşmanın imzalanmasıyla birlikte Osmanlı Devleti son Kuzey Afrika toprağı olan Trablusgarp'ı da maalesef kaybetmiştir. Mustafa Kemal'in görev yaptığı diğer bir cephe Birinci Dünya Savaşı'ndaki Çanakkale cephesidir. Birinci Dünya Savaşı ortaya çıktığında Mustafa Kemal mevcut durumu daha iyi değerlendirebilmek için hemen savaşa girmeyi doğru bulmuyordu. İtilaf devletleri Almanya karşısında zor duruma düşen Rusya'ya en kısa yoldan yardım yapmayı tasarlamıştır. Bunun için Çanakkale Boğazı'nı almak amacıyla harekete geçmişlerdir. Mustafa Kemal'in Türk halkı tarafından lider olarak tanınması bu savaşta olmuştur. Conk Bayırı, Anaburnu ve Anafartalar'da da kahramanca savaşmış ve düşman birliklerini püskürtmüştür. Bu savaş Mustafa Kemal'in askerlik dehasının ortaya çıkması açısından büyük önem taşımaktadır. Bu savaşlardan sonra albaylığa terfi etmiştir. Bir süre İstanbul'da kaldıktan sonra Edirne'deki 16. Kolordu Komutanlığı'na atanmıştır. 1916 yılında Muş ve Bitlis dolaylarında kurulan Kolordu'ya tüm general rütbesiyle komuta etmiştir. Muş'u ve Bitlis'i Ruslardan geri almıştır. Kısa bir süre sonra İstanbul'a geri dönerek 7 Kasım 1917'de karargah emrine girmiştir. Vahdettin'in padişah olmasıyla General Liman van Sanders'in yerine Yıldırım Orduları Komutanlığı'na atanmıştır. Sevgili arkadaşlar, bundan önceki bölümümüzde de bir hatırlatma yapmıştım. Aynı hatırlatmayı burada da yapmak istiyorum sizlere. Sizlere uygulanacak olan deneme sınavlarında ve okuldaki öğretmenlerimizin yapacağı imtihanlarda öğretmenlerimizin soracağı önemli sorulardan bir tanesi de Mustafa Kemal'in görev yapmış olduğu askeri başarıları soracaklardır. Bizim bunları bilmemiz ve sırasıyla bilmemiz gerekiyor. Şimdi isterseniz kısaca bu görevleri tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri Şam 5. Ordu Kurmaylığıydı. Daha sonra buradan Manastır 3. Ordu Kurmaylığı'nda görevlendirilmişti. Daha sonra 31 Mart isyanının bastırılmasında Hareket Ordusu'nun kurmay heyetinde görev yapmıştı. Onu hatırlatalım. Daha sonra da Trablusgarp cephesinde yer almış. Trablusgarp cephesinden sonra Sofya Askeri Ateşeliğine atanmıştı Mustafa Kemal.
Bu görevinden sonra Çanakkale cephesinde görev yapmış. Çanakkale cephesinin de şöyle bir özelliği vardı. Bu savaş Mustafa Kemal'in askeri dehasının ortaya çıkması açısından büyük bir önem taşıyordu ve Türk halkı Çanakkale cephesindeki başarılardan sonra kendisini bir lider olarak Kurtuluş Savaşı'nda görmüştür. Bunun yanında Edirne'deki 16. Kolordu Komutanlığı'na atanıyor. Daha sonra Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri alıyor ve son olarak da Vahdettin'in padişah olmasıyla General Liman Van Sanders'in yerine Yıldırım Orduları Komutanlığı'na görevlendiriliyor. Yıldırım Orduları Komutanlığı Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı'ndaki son askeri görevidir. Bir de Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'ndaki görevlerinden bahsedelim. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesiyle Yıldırım Orduları Komutanlığı'nı dağıtılmıştır. Mustafa Kemal bu gelişme karşısında müttefiklerin İstanbul'a girdikleri 13 Kasım 1918'de İstanbul'a gelmiştir. Yanında bulunanlar durumu sorduklarında geldikleri gibi giderler sözünü burada kullanmıştır. İleriki konumuzda da göreceğiz. Mustafa Kemal bu sözüyle ilerisini görmüş ve onun zaten bu ileri görüşlülüğünün göstergesidir. İleri bir görüşlü bir insan olduğunun göstergesidir. Burada Mustafa Kemal düşman kuvvetlerinin geldikleri gibi gideceklerini ifade etmiştir. Erzurum Kongresi'nden bir gün önce çok sevdiği askerlik görevinden istifa etmek zorunda kalmıştır. Sakarya Meydan Savaşı'ndan önceki gelişmeler onun askerliğe tekrar dönmesini sağlamıştır. Geniş yetkilerle başkomutanlığa getirilmiştir. Sakarya Savaşı'nda hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır emrini vermiştir. Bu savaştan sonra kendisine gazilik ve mareşallik unvanı verilmiştir. 30 Ağustos 1922'de Başkomutanlık Meydan Savaşı yapılmış, Yunan kuvvetleri ağır bir yenilgiye uğratılmıştır. Mustafa Kemal Paşa, ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri emrini vererek düşmanın süratle takip edilmesini sağlamış ve 9 Eylül'de İzmir'i kurtarmıştır. Sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nda görev yaptığı iki tane savaş var. Bunlardan bir tanesi Sakarya Meydan Savaşı ve daha sonra da Başkomutanlık Meydan Savaşı'dır. Bu başarıları da Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'ndaki önemli başarılarıdır. Şimdi Mustafa Kemal'in liderlik özelliğine bir bakalım. Mustafa Kemal'in başarılarla dolu bir askerlik hayatının yanında siyasi çalışmaları da dikkat çekmektedir. 19 Mayıs 1919'da Samsun'a gelmiş, oradan Havza'ya geçerek bildiriler yayınlamıştır. Doğu Anadolu'nun kurtuluşu için toplanan Erzurum Kongresi'ne başkanlık yapmıştır Mustafa Kemal. Sivas Kongresi'nde bütün cemiyetleri aynı çatı altında birleştirmiştir.
Aralık 1919'da Ankara'ya gelerek çalışmaları buradan takip etmiştir. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış ve kurucu başkan olmuştur. 1. İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı, Sakarya Zaferi'nden sonra imzalanan Ankara ve Kars Antlaşmaları onun siyasi başarılarını gösteriyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu başarıları önemli siyasi başarılar. Bu başarılarını Kurtuluş Savaşı'nın sonucunda imzalanan Mudanya ve Lozan'da devam ettirmiştir. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türk milletini çağdaş medeniyetler seviyesine yükseltmek için çeşitli alanlarda inkılaplar yapmıştır. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyeti ilan etmiş ve Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı olmuştur. 1934'te ise meclis tarafından Atatürk soyadı kendisine verilmiştir.